Selam arkadaşlar. Anahtar nasıl çıkartır? Göstereyim. Bu gördüğünüz şu an böyle bir icat yapın. Bütün kumları toplayın. Eğer topladığı zaman da bu kumları birer birer kazıp anahtar çıkıyor bir tanesi. Ya da kol, bulut, obsidyen falan şeylerden oluyor. Mesela markete geldim. İşte gizli bölge. Bakın kimse görmesin diye anahtar buraya sakladım. İşte anahtar. O anahtar tek yola çıkartan o da kod, o da Umrista. Neyse şurayı kapatayım ki görmesin. Neyse. Şimdi çıkması bekleyeceğiz. Ama çıkmazsa arkadaşlar tekrar toplayacağız. Buna göre. Zaten benim... Neyse bir güçlattım zaten. Bakın burası benim market. Shop yazıyor, open. Yani Türkçesi açık. Çık market yazıyor. Zaten otomatik şeyi de. Hadi oğlum. Bunun bitmesi beklemeyecek galiba. Heh. Var mı başka? Yok. Bu son arkadaşlar, yapacak bir şeyimiz yok. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Yok, çıkmamış. Ya arkadaşlar bunları hemen satmazsanız böyle oyunu çökütüyor sizi. Bak izleyin. Bak bak bak. Bak nasıl oluyor biliyor musunuz? Böyle bir oyun oluyorsa bunları hemen satmazsanız böyle oyun çöker. Gel. Bakalım bu son kum. Evet, çıkmadı. Neyse arkadaşlar bugün gibi aslında icadım göre bak böyle bir böyle yapın. Sonra böyle bir şey yapın. Bir de bundan iki tane alacaksınız. İki tane temel fırın ya da şey alacaksınız. Bol şey alacaksınız. İki tane otom. Top, tamam mı? Bundan da koyduğun zaman bir dakika. Bu ne oğlum lan? Şuna bak ya. İki tane bundan, dört tane bundan lazım. Sonra dört tane böyle, dört tanesi. Böyle bir böyle yukarı çıkma için kamyonun yukarı çıkmayı istiyorsunuz. Bakın yazıyor. Burası depo. Ya bunu Türkçesi yazayım ya. Depo. He, güzel oldu. Allah. Türkçe yazı ya. Türkçe yazayım ya. Türkçe yazı. İngilizce yazmayayım arkadaşlar, değil mi? Türkçe daha güzel. Türkiye en cumhuriyetimiz eski zaman. Açık. Yazalım.
Tamam. Şimdi bak, bu ise diğer benim eşyalarım var. İki tane güvende kazmam var. Bunlar da var. Bir de üçgen var. Sakın bunu kaybetme ya. Bu çok para ya. 70 bin lira ha. Aslında bu beton 55 bin lira ama ileride bir beton varsa bu indirim yapıyor. Yani bu betonunu. Zaten light da. Oo, bu betondan geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Gold. Gold. Bir de camdan oluşuyorlar bir de. Bu mı yani? Cam, kum, gold, bulut yani obsidyen. İşte. Bu gördüğün şu an obsidyen oldu yani. Bunda o cam. Bu da şık. Bir de bakın meteorik. Bir de bakın arkadaşlar, obsidyen. Yani obsidyen'den gelen volkanik, tabii ki de ben volkanik gittim tabii ki. Neyse. Şunu bir kapatalım, açalım ki. Neyse arkadaşlar, bakalım anahtar çıktıysa bir görmeyi istiyor musunuz? Vallahi. Bakın yeni güncelleme geldi. Bundan bir tane geldi. Bu 5000 lira. Yani makine koyuyorsunuz, sizden bir şey çıkıyor. Göstereyim size. Oh. Gördüğün bundan çıkıyor size. Eğer taş, beyaz falan koyarsanız sizden böyle bir tane böyle veriyor size. İşte. Bu da arkadaşlar neye için lazım? Bu gördüğün şey yukarıda boşluk var. Yani yukarıda boşluk var. Görürsünüz. Dur göstereyim size. Zaten merdiven. Bu ne yapıyor acaba? Gelmeye çalışıyor benden. Ne yapıyor bu adam? Bak bak bak. İlk önce şunu kapatayım bak. He, kapattı. He. <gasps> Adama bak adama. Vay şerefsiz vay. Şuna bak bak bak, benden korkup. Bak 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 bak. Çok sevdiği şeyleri bakalım. Bakalım. Yani neyse, vakitim yok. Görüşen yukarı çıktığı zaman böyle bir boşluk görüyorsunuz, aşağıda bir şey satıyor. Bomba. Böyle şey satıyor yani. Şu kutuda böyle bir satıyor. Arkadaşlar bu Blast kazması, Blast kazma, patlama kazma kayıp bir de öteki ondan koyarsınız, böyle size kazma çıkıyor. Bir de bomba da. Ne yapayım? Neyse. Neyse arkadaşlar, bakalım anahtar çıktıysa. Bu neden yapmıyor Allah'ım? Bozuk mu bu makine? Yok hayır. Bakalım anahtar çıkmış mı? Yok hayır. Bir tane çıktı sadece. Şşş, arkadaşlar kimse söyleme. Eğer söylerseniz hiç son video çekmeyeceğim asla. Arkadaşlar bu tuvalet çubuğu, bir de anahtar, bu da çok gizli bir yer koydum.
Şşş, arkadaşlar, benim boss'um arkadaşım var. Eğer söylerseniz boss beni görmesin he. Anlıyorsunuz he. Tamam, güzel. İki, neyse. Neyse arkadaşlar, bu video sonra bir dakika. Aşağı aşağı abone like unutmayın. Meteor çıkartmadan abone like unutmayın. Gördüğünüz şu an bu meteor arkadaşlar. İndirimden yapılıyor. İlerideki. Neyse arkadaşlar, abone like unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.